Niye ağladın yine kızım? Ne var ağlayacak? O senin öğretmenin. Okumayı öğretiyor sana. Bak beslenmeyi de bitirmemişsin. Yazık değil mi? Anlat bakayım neler öğrendin.
Oh, bu yılda bu çıktı. Okuldan geliyor beyefendi. Yürü hadi yürü, sallanma. Bu hidrofor niye yapılmadı, niye gelmedi usta?
Ne bileyim Sabri Bey. Sözünde durmuyor ki bunlar.
Hmm, apartman yine Allah'a emanet. İlgilenen yok ki.
Prens, rahat dur yavru.
Efendim maşallah. Küçük bey de kabına sığmıyor vallahi.
Ellerinden öper amcası. Rakibine şöyle çaktı mıydı bir tokadı?
Canım.
Allah uzun ömür versin efendim.
Eyvallah komşum. Cafer, okula mı başladı yavrular maşallah?
Başladı efendim.
Tut şunu bakayım.
Dur şunu.
Cafer yardım et Yavuz Bey'e.
Baş üstüne. Canavar maşallah canavar.
Efendim sefa ile. İşe mi böyle?
Bakacağız komşum. Hem işimizle hem de eserimizle ilgilenelim dedik biraz.
Ne güzel efendim, ne güzel. Hanımefendiyi de çoktandır göremiyoruz. Fakirhanemizi teşrif etseniz de biraz usul ahenk çalışsak.
Onu da yapacağız komşum. Vatandaş ahengini bulacak.
Bekleriz efendim. Şeref verirsiniz.
Derdin zoru para.
Sarsma koçum. Vatandaş parasını yesin. Manavda nasıl işler?
Bir yaramazlık yok çok şükür Yavuz Bey.
Ha? Aferin. Ben öyle penguen menguen tanımam. Senden alırım hesabı.
Senin hesabın benim hesabım Yavuz Bey. Evelallah. Ne demek?
O kadar.
Cafer!
Buyur yenge.
Cemil'i gördün mü? Kaçmış yine evden.
Kaçmış mı? Allah Allah. Az önce oradaydı.
Kaşla göz arasında kaybolmuş Allah'ın cezası.
Anam.
Sayın abim tozuttu mu yine?
Fena tozuttu vallahi.
Yenge hürmetler.
Merhaba. Ee, Sabri Bey, siz gördünüz mü Cemil'i?
Görmedim Sevim Hanım. Kim bilir nereye kaçtı ayyaş.
Ah Cemil, ah! Vallahi gelsin bağlayacağım.
Anam.
Hakikaten bağlamak lazım.
Hadi koçum vatandaş kaçar eyvallah.
Güle güle. Hayırlı işler.
Efendim hayırlı işler. Bekliyorum.
Geleceğiz komşum. Alacağız tepimizi zilimizi geleceğiz. Koçum bırak. Özlemişim pislikleri.
Buyurun. Oy.
Haydut. Ne ister şu bidonlardan bilmem ki.
Ha. Katil. Zevk alıyor.
Buyurun.
Ha, Türkan Hanım da geldi.
Doktor hanım teyze geldi kızım. Hoş geldin de.
Hoş bulduk. Nasıl, alıştı mı okula?
Ağlıyor Türkan Hanım. Beslenmesini de yememiş bugün.
Aa, oldu mu bu şimdi? Ben çalıştıracağım o zaman biraz kızımı.
Allah razı olsun.
Gel bakayım sen bana.
Efendim, hazır sizi görmüşken söyleyeyim. Bu Sedat borcunu vermiyor, bu bir. İşte şahidi. Neredeyse gırtlak gırtlağa gelecektik efendim.
Nasıl vermezmiş?
Vermiyor Türkan Hanım.
Vermez efendim bu adiler. Siz bilmezsiniz bu apartmandakileri. Dert, dert, ömür törpüsü. Hidrofor bugün de yapılmadı bu iki.
Yapılmadı mı?
İlgilenen yok ki efendim. Herkes kendi aleminde. Başıboş kaldı apartman. Kapıcımız orada burada geziyor.
Aa tövbe, gezdiğim yok vallahi.
Peki, konuşalım. Gel Cafer.
Buyurun.
Ha efendim daha bitmedi. Asansörümüz de eli kulağında. Yolda kaldı kalacak. Hiç. Kime söylüyorsun? Dinlediği yok ki hanımefendinin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gel Cafer. Gel kızım, sen de otur şöyle.
Aa, olur mu Türkan abla?
Olur, bırak, ders çalışacağız. Ne oluyor Cafer? Sana şu adamı bana muhatap etme demiyor muyum?
Hasta efendim hasta. Başka işi kalmamış. Vallahi usta söz verdi gelmedi. Benim suçum değil.
Bıktım bu adamın laf sokuşturmalarından. Vallahi beceremedi demesinler diye yapıyorum şu işi. Allah kahretsin, pişman oldum, bırakacağım.
Aman efendim.
Türkan abla, Allah aşkına bırakmayın bizi o canavarın eline. Bütün derdi o.
Evet efendim. Apartman yönetimi. Başka derdi yok. Maksat sizi yıpratmak.
Buyurun.
Ha Türkan Hanım. Bir ricamız olacak. Affedersiniz, konuşuyordunuz galiba efendim. Kayınvalidem gene abuk sabuk konuşmalara başladı efendim. Evde oturamıyor. Sıkılıyorum, sıkılıyorum. Şuna bir müsekkin falan verebilirseniz. Eldeki numunelerden belki biraz uyur falan.
Öyle ezbere ilaç veremem Sabri Bey. Çıkınca uğrarım.
Zahmet olacak size efendim. Çok teşekkür ederim. İyice bunadı kadıncağız. Çok teşekkür ederim efendim.